Ee, hareket etme.
Ama June çok acıyor.
İşte bir daha nereye bastığına dikkat et. İkiniz de.
Sanki bu benim suçumdu.
June, imdat! Aa!
Ah!
Dur bakalım.
Ah! June, bana yardım et.
Acele etmeliyim. Deli kaç, deli kaç. Aa!
Çocuklar, çocuklar benim. Neden kaçıyorsunuz?
Yarasa samurlarından.
Yarasa samuru da ne?
Dünyanın en korkunç ve kötü yaratığı.
Evet, dokunaçlarını teker teker koparırlar.
İçine girip seni kukla gibi oynatırlar.
Tamam, tamam, sakin olun peki. Onlar neredeydi?
Ee, ben aslında görmedim.
Ben de.
Ben de. Ben zaten panik içindeydim.
Yani hiçbiriniz yarasa samuru görmedi mi?
Onları göremezsin. Özlerine bakarsan seni taşa çevirirler.
Ben tahta diye duydum.
Ben döşemelik yapay deri diye duymuştum.
Öyle mi? O yapış yapıştır.
Ah! Ah! Yarasa samurları! İmdat!
Hadi oraya.
Oh!
Daha büyük bir mağaraya ihtiyacımız olacak.
Hoş geldiniz yarasa samurları.
Hmm. Bir yarasa samuru olduğuna emin misin?
Evet, eminim. Yarasa samuru.
Pırasa çamuru olmasın sakın. Belki de bir arı samurudur ya da yarasa fili. Onları yenmek gerçekten çok zordur. Hortumundan alev, arkasından da lav çıkarır çünkü. Gerçekten çok tehlikelidir.
Hayır, hayır, yarasa samuru dediler.
Hmm, üzgünüm kızım. Onlar konusunda hiçbir şey bilmiyorum.
Hiçbir şey mi? Aa, yapma. Sen sihirli kitap kütüphanesi gibisin. Okumaya devam et.
Ya da Tişuanzi olarak buradan çıkıp onları arayabilirsin. Bizi eleştirmeye başladılar.
dört yüz elli altı mesajınız var.
Aa! Yarasa samuru!
O yarasa samurları bizi yakalayacaklar. İmdat!
Rehberde olmayan bir numara almalıyım.
Büyük annen haklı kızım. Bilinmeyen bir şeyle karşılaştığın zaman en iyisi araştırmaktır.
Onunla gideceksin.
Ama bugün çömlek dersim var benim. Çok kötüyüm. Çalışmam gerekiyor.
Aa, yapma. Yaptığım bu şekerlik harika.
O aslında bir ördek.
Öyle mi? Vay canına.
Ve bu da bir tavuk. <gasps> Hayatında bu kadar çirkin bir tavuk gördün mü?
Senin aa, yarasa samurları hakkında bilgin var mı?
Tabii ki. Bütün bir sihirli iguana sürüsü yuttuklarını duydum. Sonra da kemiklerinden apartmanlar yapmışlar.
Onları bunu yaparken gördün mü?
Bunu kendim görmedim, hayır. Aa, ama bir arkadaşımın kardeşinin erkek arkadaşının bir köpeği varmış ve o da bunları gören bir spor eğitmeninin gördüğünü anlatmış. Ama o çok yalancıdır.
Aa, bunların hepsini uyduruyorsun.
Sanırım çoğunu uyduruyorum çünkü çok yalnızım.
Ve yarasa samurları havalanıp bir otobüs dolusu cüceyi patatese dönüştürmüşler.
Patates mi?
Evet. Sonra onları kızartıp pizzaya koydular ve otobüsün geri kalanını gözlerinden çıkan lazerlerle erittiler.
Ve sonra gerçekten çok kızdılar.
Evet, o konuda haklısın.
Peki bu ne zamandı?
Geçen salı bir balon kaçırıp bowling salonuna saldırı düzenledikten hemen sonra.
Hayır, cumartesi günüydü.
Değildi.
İkinizden biri orada mıydı?
Ben değildim ama kuzenim bir adam tanıyor. Onun kamyonda beraber çalıştığı kişi bir keresinde bir kızla çıkmış. Ve bu kız bunların hepsini gören bir kişi tanıyormuş.
Ah evet, yarasa samurları korkunçlar.
Neden bu kadar korkunçlar?
Dişleri, büyük, keskin dişleri var.
Evet ama hacimlerine göre ufaklar.
O zaman bunlar dev yaratıklar.
Küçük yaratıklarla karşılaştırırsan evet.
Evet ama büyüklerle karşılaştırırsan değiller.
Aslında büyükler. Ama şu anda değil.
Ha, dev bir şekilde minikler o zaman.
Yarasa samurları siyahtır.
Beyazlar.
Her yerleri kırmızı.
Çok küçükler.
Miniciklerdir. Ayağa kalkarsa güneşin önünü kapatırlar.
Tamam. Yaratık elli santimetre ile bin iki yüz metre arasında kel, kürklü, çikolata kaplı, kanatlı, boynuzlu, boynuz kanatlı ya da kanat boynuzlu. Ama hepsinin anlaştığı tek nokta var. Hiçbiri.
Hiçbirinin yaratıkları görmediği kesin. Hiç görmediği bir şeyden kim korkar ki? Söylesene ha?
Yarasa samurları geliyor. Aa! Ay!
Ray Ray biraz sakin ol.
Sakin mi? Sakin mi? Can, bizi yakalamaya geliyorlar. Seni portakal gibi sıkıp suyunu çıkardıklarını duydum. Ve vücudunu çorap gibi ayaklarını giyiyorlar. Ben çorap olmak istemiyorum.
Ve onlara karşı tek başına savaşabileceğini mi düşünüyorsun?
Hayır ama küçük bir kız gibi yatağın altında saklanabilirim.
Ray Ray, yarasa samurlarını nereden biliyorsun?
E, tabii ki evrenin bilinen dünyalarının tarihteki en büyük bilgi vericisinden. Canavar televizyonu.
Canavar uyarı sistemi yarasa samurları Orkide şehrinde olduklarından koca ayaktan Godzilla'ya yükseltildi. Şimdi sokaktaki canavarımız yok edici Maylak'a bağlanıyoruz.
Yok edici Maylak size Orkide şehrinin merkezinden sesleniyor.
Aa!
Durum demin gördüğünüz gibi çoğu canavar korkup kaçarken bir tane sihirli varlık kalıp savaşmaya karar verdi.
Bu doğru. İşte buradayım. Hizmet etmeye ve korumaya hazırım.
Hey! Mumya dönmüş. Ee, evet, biliyorum bu kötü bir şey.
Televizyonlarını yeni açanlar için bugün burada...
Ah, Skeeter, gelin ve alın.
E,
<laughs> Çoğunuz kendinize şunu soruyorsunuz. Kendimi bu korkunç ve acımasız yaratıklardan nasıl koruyabilirim, değil mi? Ben size söyleyeyim. Skeeter, gelin ve alın. Yarasa samuru korunma deposuna gelin. Hadi. Yarasa samuru spreyleri var. Yarasa samuru yemleri, koruma gözlüklü yarasa samuru kaskları. Çünkü bu yaratıklar gözlere saldırıyor. Yarasa samuru ayakkabıları, eldiven, dizlik, pantolon ve iç koruma. Ve yarasa samuru koruyucu kabarcık var. Her zamanki gibi en iyi koruma iyi saldırıdır, değil mi? Hey, baksana. Evet, işte böyle iyi olacaksın. Ama ne yazık ki bir yarasa samuru olmayacak.
ama bir yarasa samuru iyi olmayacak. Bu yok edici Maylak'tı. Evet.
Aldığınız her kaska bedava bir tane Grimlock yoğurtu veriyoruz.
Canlı yayın.
Çocuklarınızı getirin, fark ücretsizdir.
Şunu keser misin lütfen?
Onlara Skeeter'ın gönderdiğini söyleyin. Yuhuu!
Evet, bence mumyayı ziyaret etme zamanı geldi.
Evet, e, peki sen yarasa samuru aletlerini gördün mü? Gerçekten biz çok hazırlıksızız.
Geldiğin için teşekkür ederim. Bozulurlarsa gelip yenilerini al, tamam mı? Unutma. Ah, yaşayan ölülerin adına Juniper Lee.
Merhaba Skeeter.
Sanırım yarasa samuru donanımı almaya geldin. Şanslısın ki aileme, arkadaşlarıma ve beni toza çevirenlere yüzde on indirim yapıyorum. Uh, on mu dedim yani beş.
Harika!
Kariyer değişikliği yapmışsın dostum. Restoran açmak için ölüleri mi canlandırmak istiyorsun?
Küçük yavru köpek kızartma tavasının yağı her zaman damarlarımda akacak. Ama bazen kazanmak için sevdiğinizden vazgeçmek zorundasınızdır.
Hmm. Görünüşe göre yarasa samurları geldiğinden beri iyi satış yapıyorsun.
Ne diyebilirim? Halkın ne istediğini biliyorum. Açıkçası bu kötülüklere izin verdiğine inanamıyorum. O yaratıklar her yerdeler.
Evet ama bir tane bile göremedik.
Öyle mi? Bu çok tuhaf işte. Ha.
Tamam, rol yapmayı bırak Skeeter. Bir şeylerin peşindesin. Bu sıcak bir Ağustos ayında yolun kenarına atılmış bir parça peynirden daha kötü kokuyor.
<laughs> Juniper Lee, kelime oyunlarını her zaman sevdim. Seninle bu oyunu oynardım ama tanıdığım başka insanların aksine korumam gereken canavarlar var ne yazık ki.
Bunun arkasında o var.
Evet, bu yarasa samurlarının varlığından bile şüphe duymaya başladım artık.
Haklısın. Eminim her şeyi o uydurmuştur.
Yok edici Maylak canlı yayında Juniper Lee'nin yarasa samurları diye bir şey yoktur dediği yerde şu anda.
Hey!
Bay gelin ve alın, buna bir cevabınız var mı acaba?
Bunu neden söylediğini bilmiyorum çünkü ciddi bir durum söz konusu burada.
Öyle mi dersin? Nasıl olur da yarasa samuru gören tek canavarla karşılaşmadım?
Bunu duydunuz mu? Canavar halkını suçluyor, olamaz. Gerçeği bilmeseydim senin yarasa samuru yandaşı olduğunu söylerdim. Yarasa samurlarını seviyor.
Öyle olmadığını söyle John.
Onları sevmiyorum. Bir tane görseydim kemiklerini kırardım.
Bilmediğini görüyoruz. O yaratıkların kemikleri yok ki.
Yarasa samurlarında başka ne yoktur? Evet lütfen, bunu çok merak ediyoruz. Başka neleri yok?
Ah yapmayın, bu saçmalık. Ah, siz o ne derse inanıyorsunuz. Yarasa samurlarının var olduğuna dair bir kanıt var mı?
Var olmadığına dair var mı?
Ne?
Şuna bakın. Elinde kanıt bile yok. Sevgili canavar dostlarım, bir tek benim ürünlerim sizi kurtarabilir. Peki bundan kim ister?
Hepiniz duydunuz. Artık sonumuz geldi.
Sevgili canavar dostlarım, bir tek benim ürünlerim sizi kurtarabilir. Peki bundan kim ister?
Ah olamaz. Bu zavallıları ürünlerini almaları için kandırmakla kalmıyor, benim de adımı bunların içine karıştırarak lekeliyor.
O kadar da kötü değil.
Şaşırtıcı bir gelişmede Tişuanzi Juniper Lee'yi gösteren bir film çıktı.
Aslına bakarsanız ben yani yarasa samurlarını seviyorum.
Tamam, kötüymüş.
John, bunu nasıl yaparsın?
Yapma ama, bunun sahte olduğu çok belli işte.
Televizyon yalan mı söylüyor yani? Lütfen.
Ben Ray Ray Lee. Ben de yarasa samurlarını seviyorum. Harikalar.
Hey, ama ben bunu söylemedim. Yoksa e, e, söyledim mi? Ama televizyonda ne kadar harikayım değil mi? Harika.
Canavar dostlarım, üzülerek bildirmeliyim ki şu an Ziniz Juniper Lee sizi hayal kırıklığına uğrattı. Ben güvenebileceğiniz tek kişiyim. Bu nedenle dükkanı büyüttüm. Skitter'ın gelin ve alın kedini koruma mega merkezine hoş geldiniz.
Harika, oraya gitmeliyiz işte.
Hayır, oraya gitmemeliyiz. Oraya hiç kimse gitmemeli çünkü yarasa samuru diye bir şey yok.
Ve yarasa samuru diye bir şey olmadığını düşünenler, ben bir tane yakaladım.
Bunu duydun mu John? Bir tane yakalamış.
Yakalamış olamaz.
Ve bana hala inanmayanlar. Juniper Lee, senin için fotoğrafını çektim. Şuna bak. <laughs> Onu mini etekli sumo güreşçisinin olduğundan daha sıkı bağladım. Dükkanımın altındaki yeraltı hapishanesinde. Asla dışarı çıkamaz. Ama milyonlarca yarasa samuru hala yeryüzünde. Küçük fıstıklarmış gibi canavarları onar onar yiyorlar.
Buna inanamıyoruz. İlk bizden duydunuz. Evet, tehlikeli bir yarasa samuru yakaladı.
Benim zamanımı çalmayı bırak. Yarasa samurları size gelmeden siz buraya gelin.
Elinde bir yarasa samuru yoksa neden onu görmek için oraya girdiğimizi bana anlatır mısın?
Çünkü diğer herkes ona inanıyor. Bak, onların fikrini değiştirecek tek şey araştırmacı gazetecilik.
Çocuklar, çocuklar beni bekleyin.
Ray Ray, üstündeki de ne?
En son çıkan en harika yarasa samuru koruma giysileri bunlar. Olamaz. Deluxe modelini almalıydım.
Heh, şuna bakın. Hiçbir yerde yarasa samuru yok. Skitter'ın işi kesinlikle bitti.
Ee, June.
Çok garip. Yarasa samuru dedektörüm etkinleşmedi. Yanında pil olan var mı?
Al şunu tut.
June, belki de dönüp sihirli eşyalarımızı alsak iyi olur.
Morro, bu sadece bir şov. İçeride hiçbir şey yok.
Yarasa samuru bu muymuş?
Ama bu çok şirin. Şuna bakın. Küçük yüzüne ve minik bacaklarına baksanıza canım benim. Bunun adını Monroe Junior koyacağım. Nasıl oldu ha? M C. Heh, bak bence çok hoşuna gitti.
Gerçek olduklarına inanamıyorum.
Bu konuda yalnız değilsin. Aslında ben de inanmıyordum. Onu bulduğumda onu yakalayıp hapsetmem gerekiyordu. Yoksa dükkanım tuğla etekli bir fil gibi batacaktı.
Ama yine de batacaksın. Yarasa samurunu tüm sihirli dünyaya göstereceğim.
Ben aklımda farklı bir senaryo kurdum. Seni yok edeceğim, suçu kötü yarasa samurluğuna atacağım ve satışlarım yükselecek.
Bu oldukça iyi bir plan.
Tabii ki öyle. Benim gibi iyi plan yapabilen başka biri... Oh!
Jetro, tavuk evinde tilki var.
Koşun, onunla ben ilgilenirim.
Merak etme Monroe, Navigatör beş bin bize çıkış yolunu gösterecek.
O şeyi hiç sonuna kadar geliştirmedim. Bana yavaşça o yaratığı ver ve kimseye zarar gelmesin. Hadi. <laughs> Şaka yapıyorum. Tabii ki çok acı çekeceksiniz.
Hemen geri çekil mumya.
<laughs> Hemen geri çekil mumya. Bana onunla zarar veremezsin. Ben zaten ölüyüm.
E ne olmuş?
Hayır!
Olay yeri şu anda çok kalabalık sayın seyirciler.
Hey Maylak! Senin için son dakika.
Yakın çekim için hazır mısın canım?
O tehlikeli korkunç canavara yaklaşmayın. Beyinlerinizi emerek çıkarır ve kafatasınızda dans eder. Geri çekilin.
Aa, beynimi emmezsin öyle değil mi M J? <laughs> Gıdıklanıyorum. <laughs>
İşin bitti mumya.
<laughs> Olamaz. Bir işim daha mahvoldu. Hepsi senin suçun uçan fare. Milyonlar kazanacaktım. Milyonlar, duydun mu? Aha, canımı mı acıtacaksın? Seni korkak şişko hamster seni.
<laughs> Eminim sadece kötü yaratıkları yiyordur. Bu doğru değil mi? He? Bakın, daha zararsız olamaz.